Alo Acun. Senin ettiğin Aleyna'nın şimdi şarkısını yorumlayacağız. Ben Olcayto. Yanımda Giray var. Alo Giray. <laughs> Ne yapıyorsun?
Alo efendim olacaktı.
Yine mi Dominik ya? Yine mi aç kalacağız ya? Sence Dominik'te onları aç bırakıyorlar mı? Bu bir tartışma konusu. Yıllardır hep konuşulur. Survivor'da yemek verilir mi verilmez mi?
Demek ki aç kalacağız zaten şarkıda da bahsettiği gibi yine mi aç kalacağız? Acun abi diyor sanırım.
Acun abi diyor. Acun ne diyecek?
Bilemem.
Abi deme der mi? Neyse. Şarkı sözlerine geçelim. Bu ünlü üstadımızın yazdığı şarkılardan birisidir. Yeni beat yüz promil Halloween sen bir de mi Brazil tam bebeğim modum up olmadım hiç. Dominik evim amigo geceler Santa Domingo içelim pina colada La Romano Casa de Campo. Bütün Türk halkının anladığı çok nadide değerli sözler değil mi Giray?
Yani evet öyle.
Edebiyat günlüklerinde paylaşılması gereken sözler. Baby çekemedi beni, ona taktım geçtim yeni, aramadı yine beni, taptı sekti geri, doyamadı tadıma bir daha mı geldi geri? Hmm. Ona bir taktım, aramadı beni ama yine taptı sekti geri, doyamamış yine geldi. Aramıyor, umursamıyor fakat yine geri geliyor. İşte böyle bir aşktan, böyle bir şehvetten, böyle bir arzudan bahsedebiliriz Giray. Doğru mu?
Evet. Aynen öyle.
Yine kovaladım ismini, kalbi affedeni. Sen affettin mi? Becerememiştin hani. Sol yanındaydı, becerememişti. Hani gidecekti. <laughs> Hani söyleniyordun. Hecelemeyi kes, hecelemeyi yapıyordun. Neyse, devam edelim. Bulamadım çölde bu aşkı mahvedeni. Çölde arıyorsan bulamazsın. Çölde bulacağımız şey kutup ayısı olur. O da gerçekten aşkı mahveder tabii. Saramadım onu nasıl ben devam edeyim. Arama bir daha beni, ben mesafeliyim. Şimdi aramıyor ki zaten bak üstte demiş ki aramadı yine beni. Arama bir daha beni diyor şimdi. Aleyna, sevgili Aleyciğim, aramıyor ki seni. Doğru mu?
Yani
O arıyor mu aramıyor mu? Bak önce ne diyor?
arama.
Aramadı diyor. Sonra diyor arama beni.
<laughs> Bir ikilem.
İkilem demek ki şarkı esnasında bu şarkı yazılırken biraz fazla alkol alınmış. Biraz dikkatli olmak lazım. Şimdi zaten şarkı bu kadar. Ötesi nakarat. Nakarat da şu. Yeni Benz, yeni girls, bad boy, bad trip uymaz bana hiç gelemem. İki laflar, iki şat patlat, benim ol baby, hadi gel eve der. Ben bunu söyledim de hani anlayamıyordum. Hadi gel eve der. La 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 dinliyoruz. Anlayamıyorum ne dediğini ama gel eve diyormuş.
Ben hiçbir şey anlamadım. Hmm.
Bir daha söyleyelim. Çünkü o söylüyor bir buçuk dakika boyunca. Yeni Benz, yeni girls, bad boy, bad trip uymaz bana, hiç gelemem. Yani yeni bir Benz uymuyor mu sana? Bad boy uymuyor mu sana?
Yeni Benz deyince benim aklıma direkt Mercedes Benz geliyor yani.
Mercedes-Benz işte tam onu diyor da zaten.
Yani.
Uymuyormuş. Yeni girls uymuyormuş. Eski kızlarla takılacak. Bad boy uymuyor. Kötü bir seyahat uymuyor. Gelemem bunlara ben diyor. E sen eskiden tanıştığın kızlar da o zaman tanıştığın an itibariyle yeni girls'tü senin için. Dolayısıyla nasıl tanıştın Aleyciğim? Neyse. E Poyraz orada ne yapıyor? Bad boy mu o şimdi? Hı hı. Olabilir. Tekrar ediyorum çünkü şarkı sözü devam ediyor. Bad boy, bad trip. Bad boy, bad trip. Bad boy olan yeter, yeter. Bunu bizim Prens Aresçiğimiz yapar. dört beş defa, sekiz defa, on defa aynı şeyi tekrar eder. Prens Ares. Prens Ares'e biraz dokundun mu çatırt eder. <laughs> Ama o en azından sonra der ki iyi ki der vurmuşsun.
Ee,
Yeni bir hastalığımı keşfediyorum.
yani aynen öyle.
Gülsene oğlum.
<laughs>
<laughs>